Merhaba arkadaşlar. Yine bir yeni video ile karşınızdayım. Bu sefer de aklıma bir şey geldi de onu işte akşam vakti yapıp yapmadan duramadım. Vardı elimde öyle bir şey kalmış, hazırlamıştım önceden. Şimdi biliyorsunuz şimdi silikon tabancası vardı. Silikon yaparsınız böyle e, lavabo kenarlarına, fayanslarına, pencere pervazlarına su gelmesin diye, sızmasın diye hep silikon yaparsınız. Bunu sonra sabunlu bezle silersiniz ellerinizi falan. Sonra kurur. Kuruyunca oradan bir damla su girmez içeri. Bu işlemi yaparken tabii dikkat etmeniz gereken bir şey var. Mutlaka bir maske takmanız gerekiyor ya da açık hava, havalandırılan bir ortamda yapmanız gerekiyor. Çünkü silikon çok pis kokuyor bu akciğerler için. Oradan da kana karışarak vücudun diğer organlarına yayılan bir kimyasal bir benzol türü bir şey, madde. Yani koklamamanızı rica ederim. Çok dikkat edin. Tehlikeli olabilir. Şimdi ben bir silikon yaptım da işim bitti, sonra silikonun şeyinin ucunda bir miktar kaldı böyle şey, alacak, bozulacak, kuruyacak, gidecek. Ziyan olmasın, bunu nasıl değerlendireyim, nasıl değerlendirmeyi düşündüm. Dur dedim, bundan ben bir silikon balık yemi yapabilir miyim, ne yapabilirim ben? Solucan mı yapsam, yoksa kurt mu yapsam, ne yapsam işte. Bir dedim dur şey yapayım. Bu o konik şeklinde ağız içinde. Şey yapayım bundan dedim. E, ahtapot yapayım bir tane dedim. Az kalan bir şey vardı. Onu şey yaptım, e, e, sıktım bir tane böyle kırmızı boya kabı vardı. Şey, az boya vardı içinde. Onu kurumuş, onu, onu kuruttum. Karıştırdım silikonla. Ondan sonra biraz da içine şey kattım. Şöyle oje satıyorlar ya, kırmızı kadınlar işte ojeler. Fakat çok enteresan bir şeydi. Yani bunu böyle şey yapmışlar. Civciv şeklinde, bir ördek şeklinde yapmışlar. Şimdi bu kötü olan bir şey şu ki insanlar para kazanacağım diye hiç düşünmüyorlar. Diğer insanların şeylerini, psikolojik durumlarını. Bunun kafasını çevirince ojenin kapağı açılıyor. Fakat ne oluyor? Bu ördeğin, civcivin kafasını siz bilinçaltınızda bir hayvanın kafasını çevirerek kopartmış oluyorsunuz. Bu böyle bir şey yani. E, para, para iman, dini imanın parası yok, şey yok insanların. Düşünmüyorlar ne olacak diye. Neyse. Bu işin tabii şeyi, e, yani benim aklıma gelen bir şey herkesin aklına gelmezdi. Sonuçta böyle bir kırmızı oje de vardı. Onu da kattım şeyin içine. Bu boyanın içine kattım. Tabii bunun şimdi bu rengi biraz kahverengimsi olmasını istedim de biraz kırmızımsı oldu. Onun içine bu sefer şeyler var elimde. Simler var. Parlak simler. Yani belki gündüz olmaz. Gece atarsan da gece de işe yarar diye. Parlaklıklar, yansımalar olur diye. Ondan sonra sarısı var bunun. Böyle. Bundan da kattım içine bir miktar. Ondan sonra biraz da kırmızı kattım içine. Bunlar bir şey olsun diye. E, parıltı olsun, ışık olsun diye dışarıdan ışıklı. Sonuçta böyle elime böyle bir şey geçti, oluştu. Böyle parlak parlaklı, içinde ufak şeyler var. Belki biraz daha fazla katsam daha iyi olacaktı ama ahtapot rengine pek benzemedi. Biraz kırmızı oldu ama kahverengimsi olması. Ne bileyim. Nescafe mi eritirsiniz, katarsınız içine, yoksa ne yaparsınız bilmiyorum. Kahverengi boya yoktu elimde, yapamadım onu.
Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şimdi bu ahtapotun kafası durumunda. Tabi bunun şeylerini, e, kollarını yapmak lazım. Bir tane ince uçlu makas alıyoruz arkadaşlar. Bunun böyle ben zaman kaybetmeyeyim, vakti, vakti almayayım diye kesmeye başladım bunun şeylerini, ayaklarını. Tek tek böyle parçalara ayırdım. Hepsini. Sonuçta böyle bir şeylere çıktı. Ahtapotun kolları çıktı ortaya. Şimdi e, bunu kolları çıktı, böyle güzel bir ahtapotumuz oldu elimizde. Yavru bir ahtapot tabii bu. Bunu at, atacak yaptıkça bu kolları oynayacak suyun içinde ve çekerken çektikçe yukarı gidecek. İnerken aşağı böyle açılacak kolları. Açılacak kolları inerken yukarı çekince tekrar böyle şey gidecek, büzülecek. Aynı ahtapot gibi olacak. Fakat bu şimdi hafif bir şey olduğu için bunu ileri atmak için buna bir kurşun takmamız lazım içine. Bir tane kıstırma kurşun. Şöyle bir kıstırma kurşun. Yuvarlak. Ortası delikli. Ee, bunun içinden bir tane misina geçirdim. Ve misinanın da şeyine e, ucuna bir tane fırdöndü. Fırdöndünün de şeyine dibine iki tane küçük glowlu e, şey, yanar dönerli glowlu ışık vurunca böyle parlayan şeyler var. Onlardan taktım. Bu da ahtapotun gözleri olacak hesapta. Balığı kandıracağız ya şimdi, ne kurnazlar düşünüyor insanoğlu, görüyor musun? Sonra bir tane şeyle iğneye geçirdim onları bir güzel. İki ucunu bir edip geçirdim. Bunların ben yanlışlıkla bunun bir ucunu dışarı çıkarttım şimdi çekerken. Onu takmam lazım tekrardan. Gözlerimiz ne kadar görüyorsa artık takacağız bakalım mecburen. Vallahi bir seferde ha, olmadı. Şimdi hadi çocuğum girdin mi? Gene girmedi. Elbet bir gün girecek. Evet, şimdi girdi. Tamam. Evet. Onu taktık iğneyi. Şimdi ikisini de, değil mi? Evet. Şimdi bu şeyi iğneye taktığımız bu şeyden kurşunlu, glow, glow boncuklu ve fırdöndülü kıstırma kurşunu bunun kafasına sokacağız abicim. Bir güzel içine. İçine oymuştum ben bunun için daha önce. Ondan sonra onun için kolaylık oluyor şimdi bana.
Evet. Şu an çıktı iğnemizin ucu. Çıktı. Çok güzel. Şimdi çekiyoruz. Kaçırmayalım misinaları. Şunu kaçırmazsak bir taş çıkar başımıza. Bunu içinden geçirdik güzel. Tamam. Şimdi şeyimizi, kurşunumuzu bu şeyin içine sokacağız. Kafanın içine sokacağız. Güzel. Bastıracağız, bastıracağız. Girecek. Girecek. Girdikçe kafa genişleyecek. Bu kurşunu bunu uzağa atmak için ağırlık oluşacak. Bu on gramlık bir kurşun. İşte beş gramda ıvır zıvır olsa üstünde on beş gramlık bir atacak şeyimiz olacak. İmkanımız olacak. Burada işte beş on beşlik ya da on otuzluk bir spin kamışla bunu atacak yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şu anda bu hale getirdik bunu. Misinayı çekiyoruz. Fazla misinayı. Evet. Çektik. Şimdi e, ne oldu? İki tane göz gibi oldu ahtapotun bu şeyler. E, glowlu boncuklar küçük. Ya, ya uydurma oldu ama biraz yanlardan yapsaydım belki daha iyiydi esasında. Bir sağdan bir soldan buna takabilseydim şeye fırdan diye çok iyi olacaktı. Yani aslında öyle de yapabilirim de onu e, şimdilik böyle idare edin. Siz onu yapabilirsiniz öyle istediğiniz. Boncukları sağa sola koyabilirsiniz. Şimdi şöyle bir elimizde şey bir ahtapotumuz oldu. Tabi bu nasıl takılacak balık buna? İğne, iğne takacağız bir tane. Bu takacağımız iğne büyük, biraz büyükçe iğne olması lazım. Çünkü şimdi kolları var ya ahtapotun. O yüzden şöyle keselim, iki ucuna bir edelim bunları. Ondan sonra ucu delikli bir tane iğnemiz var. Onu ben seçtim. Bunları bu delikten geçireceğiz şimdi ikisini de. Şöyle bir saralım şöyle.
Önce bir tanesini geçirdik. Şimdi diğerini geçirelim. Evet. İkisini de geçirdik. Arkadaşlar ikisini de geçirdik. Şimdi bunu düğümleyeceğiz bir güzel. İğnenin peşine. Şöyle yapabiliriz. Sararken iğneyi açılmasın, kaçmasın diye şöyle gücünü bir getireceğiz. Tutacağız buradan. Ondan sonra bunu bunun üzerine saracağız. iki, üç, dört sardık. Ondan sonra çekeceğiz. Çekiyoruz, çekiyoruz. Dibe doğru çektik. Güzel. Ondan sonra bunu ıslatıyoruz. Islattıktan sonra aşağıya doğru kaydırıyoruz. Evet. Şimdi bu da bitti. Bunun üstüne fazlasını kesiyoruz. Arkadaşlar. Evet. Bu iğne bu kolların arasında pek gözükmeyecek. Bakın, görebiliyor musunuz? İğne, iğne kayboldu kolların arasında. Büyük iğne yaptım çünkü o kollar biraz şeyler olduğu için ağzına takılması hem görünmüyor. Şimdi, şimdi bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bu iğnenin özelliği şu arkadaşlar. Çıkarayım da şöyle göstereyim size şöyle yakından.
Bu iğne böyle içeri doğru kıvrık bir iğne. Görüyor musunuz kıvrımı? İçeri doğru hem de sağa sola doğru. Ve e, direkt şey ucu direkt dümdüz çıkmıyor bunun ucu. İçeri doğru çıkıyor. Bu iğne niye böyle yapmışlar? Asist iğne diyorlar. Asist iğnenin özelliği, hayvan bunu yutarken yuttuğu zaman dümdüz gidiyor. Bak dümdüz elinizi tutun gidiyor. Elinizde gidiyor geliyor, batmıyor. Ancak dudağı kenarına geldiği zaman çıkıntıya gelince o sivrilti batıyor. Bunu şu, şey, şunun için yapmışlar. Yani hayvanın boğazına giderse, salmak istediğiniz bir hayvan olursa boğazından çıkartırken hayvan hasar verirse, ölür, zarar verirse yaşamaz. Salacağınız zaman iğne dudağın kenarında olduğu için kolayca çıkarabiliyorsunuz ve e, hayvanı salıyorsunuz. İşte arkadaşlar. Yani bunun fazla maliyet olan bir şey. Bir tane fırdalı, bir kurşun, iki tane şey, küçük misina üç beş liraya halledebileceğiniz bir şey. Zevkinize kalmış. Renklerini yapabilirsiniz siz. E, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler. Hepinize rast gelsin.